Cümleten selamun aleyküm değerli dostlarım, kıymetli arkadaşlarım, muhterem kardeşlerim. Evet, bir bayrama daha girmiş bulunmaktayız. iki bin yirminin Kurban Bayramı'na girdik. Malumunuz üzere geçtiğimiz Ramazan Bayramı biraz tuhaf, biraz ilginç, biraz garip geçmişti. Ee, biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı vardı. İşte bayram namazını idrak edememiştik. Garip bir bayram yaşamıştık. O zamanlarda size yine böyle ekranlara çıkıp yayın yapmıştım. Şu anda bayramın üçüncü gününü idrak etmekteyiz. Kurbanlarımızı kestik. Allah kesemeyenlere nasip etsin. Rabbim e, sağlıklı, huzurlu, mutlu, neşeli bir bayram geçirmeyi nasip eylesin hepimize. Kurban Bayramı'nın öneminden biraz bahsedeyim. Kurban Bayramı'nın özünden biraz bahsedelim. Kurban Bayramı'nın ruhundan biraz bahsedelim. Kurban ne demek? Yani Kurban Bayramı'nı maalesef şu son yıllarda ruhsuz yaşıyoruz. Kurban Bayramı ruhu yok neredeyse. Biz de buna değinelim istedim. Hepimiz için geçerli. Bu kendim için de geçerli. Hani söyleyene bak, işte dinime küfreden Müslüman olsa gibisinden sözler söyler gibisiniz. Sözler ve yorumlar yaparsınız ama bunu hepimize söylüyorum. Bu ekranın karşısına geçmişsem bu ekrandaki söyleyen kişiyi ben izlediğim zaman o sözü kendimde kendime de algılayacağım, algılamak istiyorum. Yani anlat, hem anlatıp hem anlamaya çalışıyorum kıymetli kardeşlerim. Yani ben irademle irademle hem sizlere hem de kendi nefsime bunu anlatmış olacağım. Yani bunu nefsimi terbiye etmiş olacağım. Gerçekten genel olarak hepimiz de Kurban Bayramı ruhunu tamamıyla yaşamıyoruz. Yani İslam'ın şuurunu, şuursuz yaşıyoruz her şeyi. İslam'ı şuursuz yaşıyoruz. İbadetlerimizi şuursuz yaşıyoruz. Nasıl ki namazda, e, namaza durduğumuzda aklımıza her şey geliyorsa, o namaza kendimizi veremiyorsak, Kurban Bayramı ibadetine de kendimizi maalesef veremiyoruz. Her şeyi etten ibaret görüyoruz. Her şeyi kendi menfaatimiz gereği görüyoruz. Et yemekten itibari, itibariyle görüyoruz ama kurban ne ettir ne tatildir. Kurban İbrahimce bir adanış, İsmailce bir teslimiyettir. Bu ruhu, bu teslimiyeti biz, bu adanışı biz kurbanın ruhunda, bu kurbanın şuuruna göre yaşamalıyız. Bu şuura göre yaşamalıyız kurbana. Ama maalesef ki günümüzde birçok şeyi artık algılayamaz olduk. Birçok şeyi artık bencilleştik. Bencilleşmeye başladık. Kurbanı üçe ayıracağız. Üçte birini e, kesemeyenlere, fakire fukaraya, üçte birinde misafirlerimize, evimize gelenlere, üçte diğer üçte birinde Kendimize, çoluğumuza, çocuğumuza yemek için ayıracağız arkadaşlar. Peki bu şuuru son zamanlarda yaşıyor muyuz? Maalesef, maalesef, maalesef bu hepimiz için geçerli. Bunu kendime de söylüyorum. Sadece size değil, kendi nefsimize de söylüyorum. Maalesef kestiğimiz kurbanı bildiğimiz, araştırmadan, tamamıyla araştırmadan, kesemeyenleri araştırma şeyine, zahmetine bile katlanamadan getiriyoruz. Hele bu büyük şehirlerde daha çok oluyor arkadaşlar. Köylerde yine hani kesmeyen, kesemeyen insanları biliyoruz. Köyde kesemeyenleri görebiliyoruz ama büyük şehirlerde maalesef yan komşumuzun kesip kesemediğini bilemiyoruz. Aynı binada oturduğumuzu belki biliyoruz ama yan komşumuzu, onun karşısındaki, o mahalledeki kesemeyenleri maalesef biz araştırıp da tespit edemiyoruz yani. Bu neticede de ne yapıyoruz? Bildiğimiz, tanıdığımız kesemeyenlere veriyoruz. Onun dışında da ulaştırabildiğimizi ulaştırabiliyoruz. Ulaştıramadığımızda kendi derin dondurucumuza ya kıyma olarak ya kuşbaşı olarak e, istifliyoruz. Artık ne zamana kadar yeterse yiyoruz. Bu idrakı yaşamayı nasip eylesin Rabbim. İnşallah kurbanı kurban gibi kurban şuuruyla yaşamayı nasip eylesin Rabbimiz. Kurban kesmeyene kurban payı verilmez. Bakın altını çizerek söylüyorum. Kurban payı kime verilir? Kurban kesemeyene verilir. Kesmeyene değil. Kurban kesemeyene verilir. Kesmeye gücü olmayana verilir. Kurban kesmeye gücü olup da kurban kesmeyene verilmez arkadaşlar. Herkes kendini yoklasın. Şimdi ben kesemiyorum diye bir şeyde kendi kendine fetva verirse insan yanılır. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani bir insan eğer şu elimdeki görmüş olduğunuz akıllı telefona iki bin lira, üç bin lira, dört bin lira verebiliyorken kurban kesemiyorum diyorsa maalesef o insana kendi kendine kuruntu yapıyor. O insan kendi kendini kandırıyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Eğer evine bir eşya alabiliyorsan, evine evinin eşyasını alabiliyorsan sen senede bir kurbanını da kesersin. Ha illaki iki bin liralık, üç bin liralık kurban kes demiyor sana. Sana gücünün yettiği miktarda, maddi durumunun yettiği miktarda kurban kesmeni emrediyor. Yani sana şu kadar fiyatla kurban kes emri yok. Sana ne diyor? Gücün yettiğince diyor. Yani gücün yetiyorsa kurban vacip senin üzerine kardeşim. Yani sen gidersin bir beş yüz liralık toklu da alırsın. Gidersin işte yaşını tutmuş da kurban olma şeyi varsa gidersin bir milyara da alırsın, kesersin gücünün yettiğince. Ama gücün yettiği halde, gücün yettiği halde senin evin var, araban var, her şeyin var. Senin gücün kuvvetin yerinde. Yani seni o sene o vermiş olduğun iki bin lira, üç bin lira, dört bin lira seni yıkmıyorsa, sarsmıyorsa, seni yani borçlandırmıyorsa sen O fiyata da kurbanını kesmekle mükellefsin arkadaşım. Yani en iyisini kurban edeceksin. Her misafir kabul ettiğinizde de yapıyorsunuzdur. Yani bunu şey yapıyorsunuz. Çeşit çeşit yemekler yapıyorsunuz. Yani en iyi yapmaya çalışıyorsunuz. Peki Allahü Teala'ya gelince size bu rızıkları veren, bu nimetleri bahşeden, bu nefesi aldığınız nefese kadar nimetleri bahşeden Rabbinize, Rabbinize neden en kötüsünü layık görüyorsunuz? Neden ucuzunu layık görüyorsunuz? Bu yaptığımız yanlış arkadaşlar. Gücümüzün ne kadarına yetiyorsa o kadarını infak edeceğiz. O kadarını kurban olarak keseceğiz arkadaşlar. Bu anlayışı benimseyelim. Şimdi günümüzde geldiğimiz zaman maalesef ki çoğumuzun gücü yettiği halde kesemeyenlerimiz var. Yani gücü yetiyor ama kendini kandırıyor. Demin de dediğim gibi sen her türlü şeye para bulabilip kurbana para bulamazsan sen kendi kendini kandırmış oluyorsun. Bunlar da hangi zümreye giriyor arkadaşlar? Bunlar da kesemeyen değil de kesmeyen zümresi arkadaşlar. Dış mihrakların, İslam düşman, düşmanlarının taşeronları da bunlar da kesmeyip, kesmeyip hani onun parasıyla onun parasını işte fakire verin, onun parasını hastaya verin diyen zümre de var arkadaşlar. Kurbana kıyacağına, kurban eti vereceğine belki o insan diyor ete ihtiyacı yoktur diye konuşup o insana diyor elbise al, işte şunu al, bunu al. Kardeşlerim, İslam'da fitre var, zekat var İslam'ın içinde. Sen zaten zengin o fitre görevini yapacak. Zekat görevini gücü yettiği miktarda yapacak. E, kurban etini niye bir de ayrıyeten parasını versin? Kurban ne olacak o zaman? Kurban niye kesmesin? Hazreti İbrahim atamız, biz onun milletindeniz. Atamız Hazreti İbrahim oğlunu, can ciğerini, ciğer paresini bıçağın altına yatıracak kadar teslimiyet göstermişse şöyle demek gerekir. Oğlunu, ciğerparesini Allah'a kurban eden bir peygamberin parasına, puluna kıyamayan bir milleti olduk. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Ameller niyetlere göre arkadaşlar. Hangi niyetle kesersen o niyetle kabul edilir. Sen et yemek, yani her sene işte yemeklerime et alayım, et yiyeyim, yemeklerimde et kullanayım, eti bol bol yiyeyim diye niyetle kesiyorsan o kurban olmaz arkadaşlar. Git normal bir kurbanın dışında git et al yani. Yani sen ibadetle et yemeği aradan çıkarayım istiyorsun. Yani kurban da keseyim de kurban gibi olsun ama et de yiyeyim, ete doyayım diyorsun ama o şuur, o şey kurban şuurunda yok arkadaşlar. Bunu hepimiz için söylüyorum. Kendim için de söylüyorum. Bu kurban şuurunda yok arkadaşlar. Bunu kabul edelim önce. Yani hatalarımızı kabul edelim. Yani hepimiz bir hatalıyız. Ben şimdi size söylüyorum diye ben e, Dört dörtlük değilim. Yani dört dörtlük değilim. Ben kendime de bunu, kendi nefsime de söylüyorum buradan anlatarak. Bunu aklımıza getiriyorum. Bu şuura topluyorum hepimizi. Bu şuurda olalım diye hepimizi, hepimize söylüyorum arkadaşlar bunu. Yani bunda kurban şuuru yok. Nefs, yani bu tabii ki insanız, beşeriz, şaşıyoruz. Bir şekilde kendimize böyle kandırıyoruz, böyle adapte ediyoruz. Yani İslam'a biz uymaya değil de İslam'ı biz kendimize uydurmaya çalışıyoruz. Yani bir indirilmiş din vardır, bir de uydurulmuş din vardır. Biz de bu uydurulmuş dini kendimize şiar ediniyoruz. Kendimize o dine inanmak işimize geliyor. Halbuki indirilmiş dinde bu yok arkadaşlar. Bu düşündüğümüz, bu uyguladığımız şeyler indirilmiş dinde yok arkadaşlar. İndirilmiş dinde işimize gelen taraf nefsimize, nefsimizin istediği taraf yoktur arkadaşlar. İndirilmiş dinde hak vardır, hukuk vardır, adalet vardır, insanca yaşamak vardır, başkalarının hakkını gözetmek vardır, başkalarının hakkına riayet etmek vardır. İndirilmiş dinde bu vardır arkadaşlar ama uydurulmuş dinde sadece bencillik vardır arkadaşlar. Biz bencilliğimize yenik düşüp uydurulmuş dini kendimize ona uyuyoruz. Yani burada aradaki farkı bilip yanlıştan dönüp idrak eden kullarından eylesin bizlere inşallah. Yani bazen kendi nefsimize dahi söylediğim oluyor. Ben aynanın karşısına geçip kendime bunu neden yaptın diyebilen insanlardanım yani. Eğer bunu diyebiliyorsak zaten bizler olgun, kamil insan oluruz. Kendimize geliriz, kendimize format atarız. Ama bunu diyemiyorsak bitti. Bunu diyememek de kötü bir şey arkadaşlar. Ama bunu diyebilmek, kendimize aynanın karşısında nefsimize sen nasıl bir insansın diyebiliyorsak, pişman oluyorsak, pişmanlık duyuyorsak, insanız yani, beşeriz, hepimiz şaşıyoruz. Ama geri adım atıp, geri adım atıp kendimize çeki düzen vermek için uğraşıyorsak bu da bir şey arkadaşlar. Unutmayın. İnsan çamura düştüğü için batmaz. Çamurdan çıkmaya uğraşmadığı için batar. Kendinizi kurtarmaya çalışın ki Rabbimiz de bize yardımcı olsun. Nasıl ki Rabbimize infak edeceğimiz, kurban edeceğimiz şeylerin en iyisini kurban etmek şeyinde, şuurunda olacaksak, o kurban ettiğimiz etin en iyi taraflarında kesemeyen, hayatında, ömründe fazlaca, bakın mutlaka et yemiştir yani, fazlaca varlıklı bir kimse gibi et yiyemeyen insanlara ne yapacağız? En iyi taraflarını vereceğiz arkadaşlar. Duyuyoruz, görüyoruz. Gerek sosyal medyadan, gerek böyle videolar paylaşıyorlar. Kimisi tabii doğru, kimisi yanlış.
Arkadaşlar kurbanın kemiğini veriyorlar. Yani kalan kemiği kurban eti olarak veriyorlar. Bu yanlış arkadaşlar. Birinci yanlış bu. İkinci yanlış, eti getiriyorlar, doğruyorlar, dilimliyorlar, kıyma yapıyorlar, atıyorlar dolaba. Ondan sonra ertesi gün, iki üç gün sonra onu donmuş olarak gidip ihtiyaç sahibine, kesemeyen kişiye iletiyorlar. Ha, şöyle bir şey var tabii ki. O kişi uzaktır. Yeri uzaktır. Kesersin, koyarsın dolaba, durur, bekler. Sonra <clears throat> gideceğin zaman misafir olarak mı gidersin ya da bir şekilde ulaştırırsan donmuş olarak da verebilirsin. Yani o, o an, o gün ulaşmak mümkün değilse daha sonra verirsin ama sen yan komşuna, iki adım ötedeki komşuna, gidebileceğin durumdaki komşuna o şeyi kıyma yaptıktan sonra, dolapta beklettikten sonra götürürsen bu yanlış. Sen o eti kestikten sonra kavurup yiyorsan götüreceksin. O komşuna da, o gidebileceğin, pay vereceğin kişiye de taze taze, dondurmadan taze taze löpet olarak vereceksin. Kemiksiz olarak vereceksin. Ha, o etin yanında kemik de vereyim dersin, kıyma da vereyim dersen o senin daha güzelliğindir. Ayrıyeten onu da vereyim dersin. Daha iyi olur, daha sevap olur. Ama dediğim gibi sadece kemik verip sadece donmuş et olarak götürüp vermek yanlıştır. O da o gün senin gibi kurban eti yemek ister. Çoluğu çocuğu bekler. Et bekler, yemek isterler. O yüzden sen de taze taze, hazır sıcağıyla taze taze götüreceksin. Yani böyle bir şuurda olacaksın. Daha etini doğramaya başlamadan payını doğrayacaksın. Payını alacaksın, vereceksin. Payını ayıracaksın. Kalan neyse, hem şimdi üçte biri diyoruz ama üçte birini bazen dağıtamayabiliyoruz. Yani e, tamam, önceden de bu. Hani önceden işte dolap yoktu, bilmem ne yoktu. O gün gelirdi, kesilirdi. E, dağıtılırdı. Daha çok kesemeyen olurdu. Daha çok kesemeyen olduğu için belki bize bile kalmazdı yani. Ama şu anki günümüzde e, kesebilen insan daha çok. E, büyük şehirlerde de bunu tespit edemiyoruz tabii ki. Ama e, nasıl oluyor? E, bunu tespit edemiyoruz. Tespit edemediğimiz için de, araştırma gereği duymadığımız için de araştırmamız lazım normalde. Araştırma gereği duymadığımız için de ne yapıyoruz? Kendi dolabımıza kaldırıyoruz. Yani o daha bencilce geliyor, o daha işimize geliyor. Yani bu da ne oluyor? Uydurulmuş dinin bize şeyi, bizim işimize gelen din. İndirilmiş dinde bu yoktur arkadaşlar. İndirilmiş dine uymadığımız için biz başkalarına prim veriyoruz. Başkaları indirilmiş din değil de uydurulmuş dine aslında düşmanlık gösteriyorlar. O yüzden bizi yargılıyorlar. O yüzden bizi eleştiriyorlar. <clears throat> O yüzden Müslümanlar eleştirinin altına giriyor. Çünkü biz işimize geldiği gibi şey yaptığımız için.
Bu sadece <clears throat> bir insanın yaptığı bir şey değil. Bu böyle bir grup, bir cemaat olsun. Bunlar da işlerine geldiği gibi davranan insanlar yüzünden İslam itibarsızlaşıyor. İslam şuurunu kaybediyor. İslam ruhunu kaybediyor arkadaşlar. Yani halbuki biz indirilmiş dine tabi olsaydık, tamamıyla bu şuurda yaşasaydık kimse bize taş atamazdı arkadaşlar. Kimse ne sağcısı olurdu ne komünisti olurdu yani. Biz aslında komünisti de kendimiz yapıyoruz. İçimizden çıkıyor. Sağcısı, solcusu da içimizden çıkıyor, sağcısı da içimizden çıkıyor. Böyle düşündüğümüz için, böyle ayrıştırdığımız için İslam ruhunu kaybediyor arkadaşlar. Bu şekilde bir işte kendi şeyimizi nasıl diyeyim, ırkçılık, hizipçilik, yani böyle bir kavmiyetçilik güttüğümüz için bu ayrıştırmadan dolayı İslam ruhunu kaybediyor arkadaşlar. Bunlar da buradan türüyor yani. Bir insan sağcıyken solcu olabiliyor. Bir insan böyle namazlı niyazlı her şeye Allah'a inancı varken komünist olabiliyor. Düşünün yani. Neden? Çünkü içimizdeki bu indirilmiş dine değil de uydurulmuş dine göre kendini ayarlayan, kendini işine geldiği gibi dini kendine uyduranlar yüzünden bu insanlar türüyor aramızda. O yüzden kendimize gelelim. İslam şuurunu, İslam, İslam ruhunu, ibadetini şuurlu yapalım arkadaşlar. Şuuruyla yapalım. Böyle yaparsak ancak o zamanlar kurtuluşa ereriz. Böyle koronoydu, virüstü, bunlar başımıza gelmezdi arkadaşlar. Yani bunlar bizim kendi ektiğimiz, biçtiğimiz bir şeydir. Yani bunlar imtihan, bunlar bize kendimize formada atamadığımız için Rabbimiz bizlere kendimize gelmemiz için uyarıyor. Sarsıyor bizi. Böyle düşünelim. Bu şuuru böyle yaşayalım diye kendim bizi sarsıyor arkadaşlar. Aklınızı başınıza devşirin diyor. Ama biz hala akıllayan, akıllanmayanlarımız var. Akıllanmak işimize gelmiyor. Ölüm var ama yokmuş gibi davranıyoruz. Rabbim hepimize hidayet eylesin inşallah. Evet, bugün de Kurban Bayramı şuuru ve Kurban Bayramı ruhundan bahsettik. İslam'ın şuurundan bahsettik. İslam ibadetinin şuurlu bir şekilde yaşanışından bahsettik. Bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. <clears throat> Umarım Rabbim hepimizi kendine getirip, kendimize format attırıp, kendimize rektefe ettirip, yenilenip, kendine gelen, akıllanan kullarından eylesin. Peygamberlerimizin o şuurunu, o şuuruna göre yaşamayı nasip eylesin. İndirmiş olduğu bu dini çarpıtmadan, çırpıtmadan, işimize geldiği gibi kendimize uydurtturmadan indirilmiş olarak tertemiz bir şekilde bizleri şuuruyla yaşayanlardan eylesin. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum.
Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Şu aşağıdan abone ol tuşuna basın. İnşallah sizlere faydalı bir yayın olmuştur. Kendime faydalı bir yayın olmuştur. Bu yayını sadece size değil, kendime de yaptım. Kendimi de aynada, kendime de konuştum. Üzerinize alınmayın, sözüm meclisten dışarı arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Umarım nefsimizi terbiye edip daha güzel, daha bir e, şuurlu yaşarız İslam'ın ruhunu. Hayırlı bayramlar diliyorum arkadaşlar. iki bin yirmi birin bayramında da görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.